Yağmur özleyenler var mı? Ben çok özlemişim şu anda. Müthiş yağmur yağıyor. Ve umarım bir arkasından da gök gürültüsü patlatır. Bayılıyorum o sese. Evet. İklim kanunu diye bir şey çıkarttılar. Aslında iklim kanunu yapay bir kanun. Sizi yağmurları olup da göstermeyişi gibi bu gaz bulutlarını havadan sıkan uçaklar var ya, bir de bulutları dağıtan yağmur bulutlarına, işte bu şekilde bir de suları başka kaynaklara verip ve yeraltı kaynaklarını sömürenler var ya, bu şekilde. Peki biz burada ne yapmalıyız? Biz de buna bir parçası olduk. Buna bir önem, anlam taşıdık. Hep konuşuyoruz, hep konuşuyoruz sosyal medyada. Peki ne yapıyoruz? Bunu önlemek için neler yapabiliriz? Bir şeyler yapıyor musunuz? Hadi yapalım. Hep birlikte yapalım. Konuşmakla bu iş çözülmüyor. Bu yapay illüzyondan hep birlikte kurtulalım. Nasıl mı? Hadi birlikte iptal edelim. Nerede buna geçmiş yaşamlarda ve geçmişte inandıysak, güç verdiysek, bir parçası olduysak onların, hele siyasetçilerin hepsini yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Hadi edelim. Ve burada da arkasında bir temizlik cümlesi pokpot. Bu pokpot yaratım ve başlangıç ve sonuç sonlandırdığımız yere iptal ediyor arkadaki ses. Harika. İşte bu kadar. Biz birer parçasıyız. Öyle konuşmakla olmuyor. Bir şeyler yapmamız ve yapılması gerekiyor. Bu temizlik cümlesini her gün 10 kere, 20 kere çalıştırın. Bakın dünya nasıl değişiyor. Ben şimdi yağmurun keyfini sıcak kahvemle, çayımla yaşayacağım. Çok mutluyum. Öpüyorum.